Sevgili dostlarım, herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla ligin üçüncü günüyle beraber hepinize selamlarımı sunuyorum arkadaşlar. Ligin üçüncü gününün saldırılarını beraber yapacağız. Canlı canlı çok güzel şekilde saldırılarımız devam edecek. En azından klandaki arkadaşların saldırılarını da beraber izleyip tadını çıkartacağız arkadaşlar. Neler yapmışız, eski özetleri vesaire hepsini beraber inceleyeceğiz, göstereceğim. Bayağı bir tadını alacağınız video olacak. Hemen hemen onların haberini vermiş olalım. Videoya yeni gelen dostlar da mutlaka alt kısımdan hemen bir like'ını bırak kardeşim. Like'ını bırakmayı unutma. Bizleri yeni tanıyan dostlar da nacizane abone olursanız zaten günlük olarak Clash of Clans videoları izlemeye devam edeceksin. Bence bu fırsatı kaçırma. Hemen abone ol tuşuna basmayı unutma. Hemen geçelim videomuza, savaşlarımıza başlayalım efendim. Ligin üçüncü günüyle beraber devam edeceğiz. Savaşlar ne düzeyde, lig nasıl gidiyor, neler yapıyoruz vesaire tüm konulara değinmeye çalışacağım. Çok güzel şekilde de canlı canlı savaşlarımızı sizinle yapacağız efendim. Halihazırda Kuvayi Milli hesabımızda olsak da hemen şöyle bir ligin özetini geçmek istiyorum. İkinci günü de başarılı şekilde atlattık arkadaşlar. Gelin bir özetine şöyle bir bakalım. altmış yedi yıldızla ikinci günü güzel şekilde kapattık. otuzda otuz savaşımızın hepsi yapıldı. Şöyle bir genel duruma baktığımızda gördüğünüz gibi buraya saldırılmamış olsa da alttaki arkadaş tek yıldızda kalınca onun yerine başkası saldırınca bura boş kaldı. Yani olur böyle vakalar diyelim. Buraya geçelim. Hülya arkadaşımızın karşısıymış zaten. Yani o da güzel savaşlar çıkarsa da aksilik çıkınca da yani yapacak hiçbir şey yok. Maalesef ki burada mesela Asi arkadaşımızın bir tek yıldızı bizi üzdü ama canı sağ olsun, yapacak bir şey yok. Abi bu arada yani şöyle bir saçmalık var artık, arkadaş için de geçmiş olsun diyorum. yüzde doksan tek yıldız. Buyur buradan yak abi. Gerçekten, gerçekten aksilikler üst üste geliyor. Şimdi şöyle bir baktığımda evet burada <laughs> artık o bizim cenabet hesap, G B hesabı burada tek tek kalmıştı. Yapacak bir şey yok. Ali Uyanık burada. Abi bu arada oğlum dün neymiş lan öyle herkes de bir tekte kalma hevesi falan. Neyse ki ben iki hesabımla da güzel güzel savaşlarımı yaptım abi. Onun altını çizmek lazım. Biz üstümüze düşeni yaptık. Geri kalan kendilerde. Bu arada Berat bizimle. Berat'cığım sen de hoş geldin kardeşim. Bir ses vermedin. Şimdi G B hesabına baktığımızda buraya on yedinci sıra saldırmış. Yani karşı saldırmış. Yıldız bile alamamış. O da ayrı bir durum diyelim. Onun haricinde gelin arkadaşlar ikinci günü bu şekilde bitirdiğimizde bir de üçüncü göze, güne göz atalım. Saldırı yapanlar var. O saldırıları sizinle beraber incelemek istiyorum. Daha sonra seri şekilde savaşımıza geçeceğiz. Burada Arda arkadaşımız hemen bir saldırısını gerçekleştirmiş. Arda neler yapmış bir beraber bakalım. Evet, burada bir yarasa saldırısı izleyeceğiz. Şöyle bir genel durumuna bakıyorum. Bir ön temizlik görüyoruz Arda'dan.
Abi muhtemelen bak orduyu da aynen buradan kartal topunu indirecek zaten. Şuradan da birimlerin önünü açtı. Daha mantıklı abi. Kartal hemen inmesi lazım. Yarasa saldırılarında bildiğiniz gibi. İkinci bebek ejder bırakıldı. Bu arada rakibin de abi şu barbar kralı hastayım ya. Abi tamam, çok güzel. Orada barbar kral iner. Onun yanında kartal topu da düşer. Çok mükemmel. Ben gayet giriş odaklısını beğendim. Yani gayet güzel girdi bu arada. Bunun yanında orduyu hemen seri şekilde bıraktı artık. Balonlar, ejderler devreye girdi. Ejder binicileri vesaire. Zeppelin'e bıraktı bu arada. Zeppelin içerisinde muhtemel olarak balon çıkacaktır. Aslında bu tür saldırılarda süper ejder de gidiyor arkadaşlar. Çevre temizliğini çok mükemmel yaptığından dolayı. O kadar yaklaştırdıysa balon vardır muhtemelen. Ne çıktı abi göremedim ki. Şöyle bir dibine yaklaşayım bakayım dedim. Ulan belediyeyi alamadı. Ne çıktı lan içinde? Ha, sinsi varmış da. Oha Arda. Ulan on beş tane sinsi mi aldın lan vicdansız? O kadar sinsiyle o savaşa girilir mi? Yani sen bu köyü nasıl aldın diye bakıyorum ama biraz bala götü almış gibi de duruyorsun yani. Ama şöyle bir şey var. E, kaya saçlar vesaire. Bunlar biraz bayağı düşükmüş. Yani savunmalar noktasında düşüklük var. Ya tabii ki yiğidi öldür hakkını yeme demişler. Adam iyi de savaş yapıyor. Yani şimdi öyle de bir gerçek var. Arda'yı bildiğimiz için sıkıntı yok. Valla büyü arttırdığı için büyüler de ortaya hepsini yardırdı. O da ne demek oluyor? Zaten savunmalar düşüktü. Hepsini parçaladık abi. Büyüler fazlaydı. Ortaya saldım. Ardacığım eline emeğine sağlık. Arda da aynı keza. Bildi ordudan şaşmayacaksın abi. Bildi orduyu yapan arkadaşımız gayet güzel saldırılardan biriydi bence. Bu arada sürekli söyleniyordu. Klan içerisindeki saldırıları izletir misin abi gibisinden. Ondan dolayı özellikle açmak istedim arkadaşlar. En azından onlar da ne tür saldırılar yapıyor, ne gibi gidişatlar var, bir beraber bakalım, beraber yorumlayalım istedim aslında. Evet, belediye binası on dört konumunda ikinci sıraya Hülya arkadaşımız saldırı gerçekleştirmiş. Şöyle bir bakıyorum. Evet, kraliçe yürüyüşünü buradan başlattı. Arka taraftan da Yeti, arkasından atıcı devreye giriş başladı. Buradan direkt belediyeyi düşürmeyi hedefliyor muhtemelen. Ortada bir yıkım gerçekleştirdi. Orta taraf açıldıktan sonra şuraya geçmesi kolay olur abi. Evet, burada bir tomruğu kullandı. Direkt duvarı yıkıp içeriye girmek için ama abi kartal topu acayip can yakıyor. Koruyucunun yeteneği erken gelebilir derken geldi. Aslında bir tık beklenebilir miydi? Çünkü orada belediye patlayacak, can gider mi? Şu an gitmedi ama zehiri biraz daha yiyebilir. Keşke iki saniye daha geç kullansaydı diye geçirdim. Yani bak orada eridi abi. Zehirden eridi. iki saniye daha, ya iki üç saniye daha gecikseydi çok mükemmel olurdu bak. Hemen patlattı. Abi tamam da orada yani kasırganın çıktığı yerde de direkt patlatmazsın be. Yapacak bir şey yok. Hemen girdi. Yetimitler kartal topunu indirdi abi seri şekilde. Atıcı şu an yöneldi ama kartal topuna, onun canı orayı kurtarmaz. Aynen gitti. Bu arada Valkyrie falan geldi. Hemen almak istiyor kartal topunu derken rakibinde tazısı artık canavar gibi iş yaptı abi. Orada şampiyonu yedi be. Vallahi üzüldüm şu an.
Aksilikler gelmiyor değil. Şu an canlı bir savaş var. Hülya arkadaşımız da burada artık doksanda mı kalmış vesaire. Canı sağ olsun. Rakibin bir saldırısı var. Rakip Arda'ya saldırmış. Ama otuzuncu sıra saldırdığı için muhtemelen iki yıldıza girmiştir. Orduya bakıp çıkmamız gerekirse şöyle bakıyorum. Aynen Zeppelin'i almış. Zeppelin'i şuraya alacak, çıkacaktır. Tamamdır. Bu arkadaşımıza geçelim. Muhtemelen dediğim gibi biraz taktik uyguluyorlar. Alttakiler üstlere saldırsın, iki yıldız alsın. Üstteki arkadaşlar altları fulllesin meselesi olabilir. Yani mantık çerçevesinde kullanılabilir. Güzel saldırılar çıkıyor illaki. Şöyle bir geldim de hemen son olarak bir arkadaşın daha, Süleyman arkadaşımızın da burada saldırısını beraber bakalım. Daha sonra hemen seri şekilde bizim saldırılara geçelim. Süleyman bu noktada belediye binası on üçe yeni geçmiş bir arkadaşlardan biriydi. on üçe geçmesine rağmen burada bir taz, e, hibrit ordusu görüyorum. üç adet şifa, iki adet öfke, gayet mükemmel. Süleyman bu arada on üçe geçti mi geçmedi mi tam hatırlayamıyorum ama genel olarak birime baktığımda abi onun yaptığına göre aynen tamamdır kardeşim. Muhtemel olarak Süleyman yeni geçmişti on üçe. Öyle aklımda kalmıştı. Hayal meyal. Rakip de belediye binası on iki zaten. Burayı rahat düşürür ya. Bu hero'larla. Aynen. Ulan arkadaş şampiyonu almış adam hiç mi gözüne çarpmadı? Belediye binası on üçe geçtiğini bilmek. Ulan arkadaş ya. Hiç gözüme bile çarpmadı arkadaşlar şampiyon. Göremedim birden. Zaten bu birimlerle rahat bir şekilde burayı çıkartacağını düşünüyorum aslında. Şöyle bir yakından bakalım. Kraliçe bayağı ilerledi bu arada. Şifa arkadan iyi destek veriyor öfkenin içerisinde olduğu için. Hemen bir öfke daha aynen geldi. Bir öfke daha yiyecekti zaten ora. Bir X yayını yedi. Klan kalesi çıktı. Kelle avcılarına dikkat. Kelle avcılarını dondur abi. Çok güzel. Zehire gitsinler onu. Ama dondurma çok yerinde oldu. Gerçekten zehire bitirdi birimleri diyebilirim. Kelle avcısı vuramadı. Süper minyonlar da tek bir tane vurabilir. Muhtemelen ikinci. Aynen ikinci geldi ama zaten herhangi bir sıkıntı yaratmıyordu. Bir öfke daha yiyebilir mi? Ve yeteneği geldi. Kraliçenin burada yeteneği kullanıldı. Henüz ordu kullanılmadı derken şuradan artık kuşatmalar bırakıldı abi. Hemen şöyle biraz geriye çıktığımda o kraliçe orayı daha parçalar abi. Kraliçe baya baya bir gider. Madenciler devreye girdi. Henüz biniciler bırakılmadı. Artık biniciler de devreye girdi abi. Burada kraliçenin hemen önünü toparlaması lazım düşmemesi için ve düşüyor. Kraliçe gitti abi, artık top binicilerde, madencilerde. Şuradan baktığımda Barbar Kral ön tarafı iyi temizlemiş. Abi kuşatmadan da artık biniciler çıktı. Ordu toplandı. Orada bir şifa yiyebilir. Seri bir şifa. Seri abi şifa. Abi o kadar birim gider işte. Bir şifa niye kullanıyor? Hah, kullandı sonunda. Ulan mezara mı götüreceksin? O noktalarda abi şu büyüleri yerle yerince kullanın. Zaten mobilden oynuyorsun. Tıkla lan. iki dakika tıkla bas. Bizim gibi sıkıntı çekmiyorsun yani. İlla anlatalım yani bunları. <laughs> Neyse. Velhasıl kelam. Şampiyon da devreye girdi artık. Koruyucunun da yeteneği duruyor. Rahat bir şekilde burada üç yıldızı çıkarmış Süleyman. Koruyucunun yeteneğine basıldı. Binadan hasar görülmedi. Şampiyonun yeteneğine bas bence. Orayı komple güzel bir temizle. Abi gitti. Orada hava iskeletlerine takıldı. İyi mi? Bu arada şifacılar da ayakta. <laughs> Binicileri iyi koruyor. Yani iyi buslamış oradan.
Kelle avcısına baksana. Tek başına altın madeni alıyor orada. Yeni mi kullandın lan? Yeni kullandı. Hop. Güm. Hepsine birden. Abi çok güzel bir hibrit gelmiş. Süleyman da burayı fulllemiş. Süleyman'cığım eline emeğine sağlık. Güzel saldırılar gerçekleştirmişsin kardeşim. Hemen şuradan geri çıkalım. Bu arkadaşlarımız da kısaca göstermiş olduktan sonra valla bayağı söyleniyordu artık ligdeki diğer arkadaşlarımızın saldırılarını görelim vesairesi. Abi ordum burada süper ejder saldırısı yapacağım. Bıkmadım, usanmadım, yapıyorum abi. Dediğim gibi bildiğiniz orduyu yapın. Yani daha sonra takdir ilahi <laughs> diyelim artık yapacak bir şey yok. Şimdi bugünkü rakibimiz gerçekten artık biraz rahat geldi işin açıkçası. İşimiz de bu abi. Sonuç itibariyle her zaman da fullerle savaşılmaz. Geldi, sevindik. Niye? Bizim de karşımıza biz de on üçgen on dörde atıyordu abi. Bu hepinizin başına gelmiştir yani. Ondan dolayı mutlu olmadım değil. Gerçekten kafam rahat bir şekilde dedim. O çok iyi. Bugünkü rakip kek abi. Rahat bir şekilde içinden geçeriz diye düşündük. Ulan ne zaman büyük konuşsam başıma bir iş geliyor. Umarım bir sıkıntı yaşamayız. Neyse velhasıl kelam. Geldim de Kuvayi Milliye'nin kar... Aa, oğlum ya Ferit amına koyayım, karşıma niye saldırırsın ya? Hadi onu geçtim. Ferit'in yeri nerede? on altıda. Onun da karşısına başkası saldırmış. Ulan şimdi ben buraya saldırsam desem burayı işaretlemişler. on bir bu adamın. Yukarı çıksam diğer arka... Ulan Nizam-ı Cedid'in karşısını mı alak yani? Şimdi Kuvayi Milliye ile oraya saldırmak saçmalık olacak. O zaman on beş bize göz kırpıyor abi. Yapacak bir şey yok. on beşe bizim girmemiz gerekiyor. Hemen stratejiyi sizinle beraber geliştirmek istiyorum. Şöyle bir bakalım. Abi kartal topu burada. Biz buradan alev atıcıyı kullansak. Şuradan okçu görebiliyor mu? Aynen. Okçuya abi iki tane balon atıp okçuyu indirmemiz lazım. Okçuyu indirdikten sonra alev atıcıyı devreye sokabiliriz ama şöyle bir şey var. Burada havanı da düşürmemiz lazım arkadaşlar. Yani burada iki tane balon attığımız an hava savunması yöneldiği an balonlara şuradan bir tane balon bırakmamız lazım. üç balonla bu işi çözebiliriz gibime geliyor. Daha sonra alev atıcı burayı temizlediği takdirde yukarı doğru çıkacaktır. O yukarı çıktığı takdirde de artık bizim yapacağımız sistem şu. Ben şuraya hero'ları bırakmayı planlıyorum. Klan kalesi nerede? Burada. Klan kalesi buradaysa arkadaşlar mantıken normal şartlarda yani şuradan yürütmeniz daha mantıklı olur. Yani hero'ları buradan salın abi. Şu tarafı temizlesin. Önünüzde açın, orduyla buradan girin. Yani belediyeyi aldıktan sonra arka taraflara gitmek şu an nedense bana daha mantıklı geldi. Bu şekilde girmeyi planlıyorum. Başımıza neler gelecek bilmiyorum. Bunları savaşta göreceğiz abi. Ben hali hazırda hazırım abi. Başlayabilirim diye düşünüyorum. Son defa orduma göz attım. Biliyorum zehir almadım arkadaşlar. Çünkü koruyucunun yeteneğini kullanacağımdan dolayı belediye pek de sıkıntı çıkartacağını düşünmüyorum. Evet, dediğim gibi burayı üç balonla çözmemiz lazım demiştim abi. Onu da şöyle yapmayı planlıyorum. Bakın. bir iki. Dön dağın. Dön abi. Hemen şuradan bir balon.
Hadi. Ulan çok az bir canı kaldı lan. <laughs> Vallahi çok az bir canı kaldı. Neyse o sıkıntı yaratmaz o kadar. Şuradan atalım artık. Ulan yaratıyormuş bak. Bir tane salla. Ulan salla, yüzde yirmi canın gitti artık. Abi yüzde ellisi gitti lan. Ne yüzde yirmisi? Artık o kadar da indirmezsin. Neyse. Tamam abi. Sıkıntı ne? Sıkıntı yok. Şimdi alıyorum abi kraliçeyi, artık kraliçem yürüyebilirsin diyerek şuradan kraliçeyi bir devreye sokuyorum. Buradan seri şekilde bir bebek ejder kullanıyorum. Tamam mı? Kraliçe yukarı. Oğlum aşağı gelme, yukarıya git. Şuradan barbar kral devreye sokabilirim. Kraliçe bu arada belediyeyi almaya gidecek herhalde bu gidişle. Şu an genel çerçevede abi kartal topunu düşürmeden patlama ha sen de. Valla geldik belediye binasını almaya. Ulan arkadaş hiç istemiyordum belediye binasını almayı, biliyor musun? Neyse tamam, alsın bari, alsın. Gelmiş buraya kadar belediye binasını düşürsün de daha sonrasını beraber bakarız durumuna. Unicorn gitti, yapacak bir şey yok. Tamam, en azından o birim orayı düşürmesi çok iyi oldu benim için. Artık ben içeriye girebilirim. Hemen şöyle balonlar. Şuradan ejderler. Şuradan koruyucu. Bekliyorum abi. Şuraya bir öfke. Koruyucunun yeteneği. Tamam. Şöyle bir gidelim. Şuraya bir öfke atayım. Hemen orada temizlensin abi. Bekliyorum. Gel oğlum, nereden geziyorsunuz? Alttan alttan geziyorlar bak. Bu arada yukarıdan da iyi bir temizlik gerçekleşmiş. Şuraya bir öfke atacağım hemen seri şekilde. Gelin abi. Dondurmalarım mevcut. Yukarıya doğru çıkmamız lazım artık bu noktadan sonra. Şuraya bir büyücü atmak istiyorum. Ordu fazla da oralarda uğraşmasın. Direkt yukarı çıksın diye. Abi orayın çıkması yalnız kötü oldu. Şurada bir öfke kullanacağım. Hemen o önünü temizlesin ki alttaki e, normal süper birimler gelsin arkadaşlar. Şurayı bir donduracağım. Daha sonra şampiyonu şuradan devreye sokmak istiyorum. Biraz yukarı gelin. Gelin abi. Tam o birim düşsün, yön vermelerine göre. Abi şurada bir öfke kullanacağım. Tamam, bu birim de burayı alır zaten. Şampiyonun yeteneği var. Çok rahatız. Elimizdeki birimler de duracak. Ben ondan dolayı şuraları donduracağım abi. Şampiyonun yeteneğine basıyorum. Seri şekilde orada bir toparlanma olsun. Dondurma mevcut. Şuraya atıyorum. Abi şokçulardan salla. Bir de büyümüz arttı. Bereket versin. Oğlum on saniye var ha, yukarı çıkarsın değil mi? on saniye var lan, yukarı bak. Al oğlum. Hadi büyümüz de arttı. Vurun şuna bir tane. Tamam. Ulan bir an doksan dokuz faciası yaşayacağım diye gerçekten korktum bak. Korkmadım değil. Ama neyse. üç yıldızı güzel çıkardık. Hemen evimize dönelim. Güzel bir üç yıldızlı abi. Bereket versin diyerek hanemize nacizane yazdırmış olduk. Tebrikler eyvallah kardeşim. Tebrikler diyenler olmuş. Eyvallah kardeşim. Şöyle bir Arkadaşlar da eyvallah dedikten sonra ne yapıyoruz abi? Hemen bizim cenabet hesabı olan G B hesabına geçip oradan da yok mu şöyle bir tekte kalmamız, yok mu şöyle bir ikide kalmamız ya. Geçelim o hesaba da gene bir patlayalım arkadaşlar ya. Artık o hesaptan üç gelmeye gelmeye bir hal oldum ama geçelim bir deneyelim arkadaşlar. Hemen <laughs> G B hesabına geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, G B hesabına gelmiş bulunuyoruz. Bu arada hesabın sahibi Cenabet Berat da burada. Oğlum Berat, bu hesabın hali ne böyle oğlum?
Ya
Ne zaman bu hesaba girsem
abi hesap cenabet değil.
şöyle bir bakıyorum hesaba, Allah ne verdiyse abi Allah. Tamam neyse, bizim orduyu basmışsın. Sıkıntı yok. Şöyle bir bakalım. Sıra G B'de Ali abi, ondan da bekliyoruz. <laughs> Artık millet bildiği için G B hesabında <laughs> tekte kalacaktır onların. Valla G B hesabında genelde bir sıkıntı oluyor abi. Abi rakibin nedir bilmiyorum, bakmadım. Şöyle bakalım. Abi buraymış rakibin. Pankaj. Şöyle bir bakalım abi. Gerçekten irdeleyemedim. Nedir ne değildir. Abi şöyle bir göz attığımda bunlar alan içine giriyor mu? Şimdi o zaman şöyle yapılabilir. Şunu balonla indiririm abi. Şuradan alev atıcıyı atarım. Alev atıcı burayı eze eze geçer. Tamam mı? Hero'ları nereden yürüteceğimiz konusuna gelecek olursak. Klan Kulesi buradaysa abi ben hero'ları şu sağ taraftan yöneteyim. Şurayı komple bir hero'lar alsın. Ben de bu bağlamda abi burayı temizlendikten sonra sol taraftan girerim. Onları karşılarım. Ortada buluşuruz. Evet. Nasıl taktiğim?
Vallahi abi taktikte bir şey yok da yaparken görürsün.
Hiçbir şey anlamadın değil mi? <laughs> Ha doğru, gerçi bu G B hesabında bir sıkıntı vardı. Tamam. Bence bugün bu hesapta bu şeytanın bacağını kıracağız ya. Bana öyle geliyor.
Kırarsın be abi.
Şöyle iki balon sallayalım abi. Şunu bir düşürelim. Oğlum balonu okçu kulesini patlatmıyor. Ama ne koyayım böyle hesabın ya. Baksana ya. Dayı var ya harbiden sövmelik ya bu hesap. Ne yapacağımı bilmiyorum şu an, biliyor musun bu hesapta. Şuradan hemen şunu devreye sokalım. Nereye vuracak? Hiçbir bilgim yok ama tamam artık kraliçeyi devreye, şuradan da kraliçeyi devreye sokalım. Şuradan da barbar kralı bırakıyorum abi. Ulan kraliçe mala bağlayıp da altı temizlemeye kalkma bak. Hemen elime aldım abi. Şuradan bir ön kesme muhabbetimiz var. Şurada bir keselim. Tamam çok layım. Ulan oğlum senin bu kral ne çabuk öldü amına koyayım. kırk yedi seviye kral mı olur ya? Kraliçe Allah'tan var ya, yukarıyı temizleyek dedik. Yukarıya dön. Oradaki aynen hava soğumasını da al. Hava soğuması bana sıkıntı yaratmasın abi. Tamam. Şuradan bir bebek ejderi yer amına koyayım. Buradan atarsak sıkıntı. Şuradan atalım bebek ejderi.
Hava patlatıcımız ne yaptı? Tamam. Aa, alamamış. Tamam, yukarıdan gireceğiz. İş başa düştü abi. Kartal topunu düşürmezsen.
Kuşatma çalışıyor.
Aynen. Kuşatma bitti ama ne, nereye çalışıyor? Şu ikisini bir dondurayım. Şuradan bir balon. Koruyucu. Koruyucunun yeteneği. Şurada bir öfke. Hadi alın kartal topunu seri şekilde. Şurayı bir dondur. Gelin abi. Kraliçe sen ne yapıyorsun? Şuraya bir öfke. Şurayı bir dondur. Amına koyayım böyle hesabın ya. Dur şuradan şeyi atayım. Bugün ne kadar sinir oldum bu hesaba gene. Ba- Oğlum belediye düşmeyecek amına. Böyle bir şey yok ya. Dur dur dur. Ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Şurada bir öfke. Tekli. Aa, cehennem de teklideymiş. Tekte kaldık amına. Al. Ne diyorsun Berat'cığım bu duruma? Açıkla amına.
Ben bu hesabı satıyorum. Kendime yeni hesap kasıyorum acil bir şekilde.
Oğlum gene seksen bir, gene tek yıldız. Ya oğlum. Vallahi var ya. Artık var ya söveceğim ben böyle hesaba ya. Yok abi ben bak ay gerçekten bak iki hesabımla desen ki ulan iki hesabında da sıkıntı amanın ben bu hesaba ne zaman girsem bir sıkıntı yaşıyorum yani.
Sinirden gülüyorum şu anda.
Chat'i merak ettim. Şaka maka tek diyor. <laughs> Millet inanamamış. <laughs> Tekme kalmak, tekte kalmak ya. Şöyle bir chat'e bakayım dedim de. Hayaldi gerçek oldu. Eline sağlık demiş. <laughs> Tek tek dediniz oldu demiş. Makineyle belediye alabilirdin. Oğlum onu tek akıl eden sen değilsin zaten. Bu hesapta bir şey vardır kader kısmı.
Abi artık garanti ikiye mi girsek G B'de ya?
<laughs> Abi klan artık yalnız şimdi şöyle bir şey var.
<laughs> sekiz yıldızı tamamlayamayacak.
Klan artık nasıl biliyor yani. Kabullenmiş. Bu hesap tek yıldız abi.
Sıkıntı yok.
Ben olsam almam abi. Gerçekten bu hesabı lige almayacaksın biliyor musun?
Ya benim benim suçum ne burada peki?
Oğlum hesap bilmiyorum. Var bir cenabetlik o hesapta ben anlamadım yani.
Abi tamam o zaman garanti ikiye de alalım elektroyla.
Oo.
Oo dur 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 dur.
Vallahi artık Hakan Reis'ten savaş var. Bayağıdır Hakan Reis'in savaşını izlemedim. Sürpriz oldu bak. Normalde video...
O petleri falan fullemiş Hakan abi.
Aynen aynen. Videonun içerisinde olan bir şey. Aha sıçtık amına. Her zamanki ordusu.
Abi ya tek ya iki.
Bakalım iş yapacak mı hele?
üç gelmez.
üç gelmez abi. Ya çok na bu çok nadir gördüm.
Bu oradan üç görmedim ben bak.
Yani benim bu orduyla üç attığını Hakan'ın da çok nadir.
Bir şey diyeyim mi?
Evet.
Ben bu on bir level golemin şeyini dış görünüşünü yeni görüyorum ve çok güzel.
Yeni mi gördün sen on bir seviye golem?
Evet. Evet.
Allah Allah. Ulan arkadaş.
Kullanmadığım için.
Kullanmayınca dediğin gibi bilinmiyor. Valla şu an orta kısma girdi golemlerle ama bu kadar golem ne kadar tanklayabilir diye de düşünmüyor değilim. Çünkü ya ben şu an öyle bir duruma geldim ama benim bu belediye düşer mi acaba?
Abi tekte kaldık, hayırlı olsun.
Vallahi var ya ben belediye düşer mi oradayım. Golem geldi.
Golemlere bak, duvarda girdi.
Golem geldi de belediye vurmaya. Tam golem bitler var abi. Aldı aldı. Tam o kadar golem de.
Allah'tan iki aldı.
Bak o da patlayacak, golemlerin hepsi düşer orada. Güm. Hepsi zehire gitti. Hakan Hakan bırak amanım artık şu orduyu ya. Bırak o şu golemlerin yakasını bırak be kardeşim. <laughs> Bu golemi senin elinden çekti nedir ben bilmiyorum ki. Normalde çok kral saldırılar yapar bak gerçek anlamda. Ama bu golem saldırısına dönünce her düzende tutmuyor be. Normalde belediye binası on üçteyken çok kral saldırılarını gördük yani. Ama on dörtte işte fazla iş yapmıyor gibi. Yoksa kraliçenin yeteneği henüz duruyor. O da ne yapar? yüzde yetmişe falan bağlar ya. Yani yüzde yetmişi yetmiş beşi geçirebileceğini de sanmıyorum. Şöyle baykuş biraz yüzde topladı şurada. Güzel oldu ama baykuş da gidiyor. Gitti. Kraliçenin yeteneğiyle beraber yetmiş beş civarında bir yüzde toplanır. Çünkü buradan gelecek. Ha, yukarı mı çıktı? Tamam. Ben buradan gelir muhtemelen kaya saçara gider diye düşünüyordum. O olmadı. Tamam, toplayabildiği kardır abi. Yetenekle beraber de muhtemelen seksene falan bağlar. Canı sağ olsun abi, yapacak bir şey yok. En azından Berat'ın hesabı gibi değil ama. Bir de o var yani, onu da düşünmek lazım.
Allah'ım ya.
<laughs> Gene konu oraya geldi değil mi? <laughs>
Yok abi, ben bundan sonra elektro ile garanti ikiye de alacağım o hesapta.
Bence de yani sen o artık bu hesabı öyle yap. Biz o hesapla artık video çekmeyek bence dayı. O hesapta genel bir sıkıntı söz konusu. Bizi de üzüyor. <laughs> Aslında bugün bir totem yapacaktım. Videonun girişini o hesapla yapacaktım. Dedim belki üçlük atarım. İyi ki yapmamışım dayı. <laughs> Bu arada yüzde seksen yüzde doksana dayandı ha. Yüzde iyi toparladı yani. Aynen doksan, doksan bir, doksan iki olur. on yedi saniye. doksan iki, doksan üç. Vallahi toparladı. Efsane Hakan Reis saldırısı. <laughs> Vallahi doksan beş, doksan altı mı? Geçmiş olsun vallahi. iki üç tane birim kaldı. doksan altıda kaldı. Eline emeğine sağlık abi. Söylenecek pek de kelime yok yani. Gayet güzel saldırıydı. Ben beğendim. <laughs> Artık siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında bilmiyorum ama saldırı genel anlamda güzel.
Abi sakın savaş yıldız sayımıza bakma.
Savaş yıldız sayınızda ne var lan? Merak ettim, dur. Gene buralı bir rakam mı? otuz bir ama.
Abi.
Klan savaşı. Ay standart bra klan abi. Direkt otuz bire dayamışız. Biz de ana hesabımızla saldırımızı yarın burayla beraber çekeceğiz. üç günün videosunu pazar günü Bra'nın kanalında izleyeceksiniz arkadaşlar. Bugün Erdem de girdi bu arada lige. Erdem de saldırısını yapacaktır. Hatta ha, buraya yirmi dokuzu Barış işaretlemiş. Buraya da Erdem saldırır herhalde. Aynen yirmi dokuz otuz Erdem'le Barış'ın arkadaşlar. Buraları onlar saldıracak. Bizlik başka bir durum kalmıyor. Bence güzel şekilde lig geçiyor abi. Biz eğleniyoruz en azından. Tamam bazen tekte de kalınsa cenabet hesapları da lige almış olsak da yapacak bir şey yok abi. Eğleniyoruz. Tadını çıkarmaya çalışıyoruz. Siz de tadını çıkarmaya çalışın. Mutlaka videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.